Evet abi.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, Bilecik Pelitözü Göleti'nde yaklaşık on yıldır, daha da fazla süredir olabilir, balıkçılık yapıyoruz. Ee, Pelitözü Göleti'nde korumalık da yaptık zamanında. Güzel balıklar gördük. Yani e, çok balık gördük gölette. Bugüne kadar gördüğüm en büyük balık Akif arkadaşımız tuttu. otuz kilo. Darasıyla beraber otuz bir yedi yüz geldi. Net balığın ağırlığı otuz kilo. Türkiye'nin en büyük balığı. Bugüne kadar ispatlanmış, kanıtlanmış, e, yerel sosyal medyada olsun, bizim kendi sayfalarımızda olsun, sportif balıkçıların sayfasında olsun, yarışmalarda olsun, Türkiye genelindeki bütün yarışmalarda olsun en büyük balık, otuz kiloluk balık. Yani bu gölette bu balığın çıkması bizi çok mutlu etti. Balığı tekrar doğaya kavuşturmamız da bizi çok mutlu ediyor ayrıca. Yani biz balıkları saldığımız zaman bu balıkların tekrar doğada olduğunu biliyoruz. Tuttuğumuz balıkları tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu?